Filiz'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlere yemelere doyamayacağınız, kışa kalmayan harika bir jalepone turşu tarifim. Diğer ismiyle de Meksika biberi. Öncelikle burada 1 kilo kadar biber var. Biberi taze seçerseniz çok aşırı acı olmayacaktır. Eğer iri ve kart olursa gerçekten çok aşırı bir acı biber oluyor. Ama püf noktalarını vereceğim. Biberi nasıl kebapçılarda yediğiniz gibi hem acı hem şeker gibi yemelere doyamadığınız bir jalepone biber turşusu tarifi veriyorum. Yıkadım, suyunu süzdürdüm ve doğruyorum. Aşırı incecik, aşırı kalın doğramayın. Bu şekilde yeterlidir. Gördüğünüz gibi mutlaka eldiven kullanın. Aksi halde bütün vücudunuz yanacaktır arkadaşlar. Eldivensiz kesinlikle bu işlemleri yapmayın. 2 baş sarımsak var burada. Sarımsakları da ben doğruyorum bu biberin içerisinde. Çünkü aromasını daha iyi veriyor. Bütün bütün de kullanabilirsiniz. Evet, geçelim kavanozlara birleştirmeye. Öncelikle jalepone biberlerimi kavanoza alıyorum. Ben 420 milimlik kavanoz kullandım. Sarımsakları önce tabanına, daha sonra da üstüne ekleyin. Ben burada bir karışıklık yaptım. Fark etmiyor yine de. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzerini bastırarak koymanızı tavsiye ederim. 1 kilodan oldukça da bereketli çıktı ama bu hafta 2 kilo daha alacağım ben. Çünkü çok sevilen bir turşu. Video çekmek için hemen bu kadar aldım. Bakın, bastırarak devam ediyorum. Dilediğiniz kadar sarımsak ekleyebilirsiniz. Geçelim turşumuzun malzemelerine. Yarım yemek kaşığı kaya tuzu her bir kavanoza. Eğer 1 kiloluk yapacaksanız 1 yemek kaşığı ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Çok az birkaç tane de limon tuzu ekliyorum arkadaşlar. 2-3 tane küçük küçük. Biz Ege bölgesinde ve sıcak bir ortamda olduğumuz için bizim turşularımız erime yapabilir. Çünkü Ege sıcak olduğunu biliyorsunuz. Ama ki serin bir iklimde yaşıyorsanız limon tuzuna hiç gerek yok.
Yarım çay bardağından bir tık az üzüm sirkesi ekliyorum. Diğer küçük kavanozu da gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı kadar falan ekledim. Eğer sirkeyi daha çok yoğun seviyorsanız tabii ki de fazla da ekleyebilirsiniz. Üzerine kaynar su ekliyoruz. Kaynar su püf noktası arkadaşlar. Kaynar su acısını alıyor. Jalapeño'nun acısını kaynar su alıyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şöyle kaşıkla boşlukları dolduruyorum. Toplamda 4 tane 420 milimlik kavanoz çıktı. Diğeri de daha küçük arkadaşlar. Sıfır kapak kullanıyoruz yine aynı şekilde. 2-3 geri 1 ileri tekniğiyle sımsıkı kapatın. Eğer kapak boşa dönüyorsa o kapağı kesinlikle kullanmayın. Turşunuz bozulur. İçme suyu kullanıyoruz kesinlikle. Çeşme suyu kullanmayın. Bunlar önemli püf noktaları. Nefis bir biber turşusu tarifi verdim. Yemeleri gerçekten doyamayacaksınız. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize kucak dolusu selamlar.